Alo? Alo?
Bennu? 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 Ya Bennu ne olur cevap ver ya. Bir şey de Bennu. Susma, bir umut ver ya. Bak seni bekledim, iki gün iki gece bekledim dediğin yerde Bennu. Gene beklerim. Ya yeter ki bir şey de. Ömrüm yettikçe beklerim Bennu. Ağlama. Bennu. Bennu ağlama. Ağlama, sen dayanamam. Ben anladım artık, bize bu dünyada kavuşmak yok. Gidiyorum Bennu. Sensiz ölmeye bile cesaretim yok, ondan gidiyorum. Bak unut dedin, unutacağım bu sevdayı Bennu. Son bir sesini duyayım. Bak bir daha görüşmemek var Bennu. Etme Bennu. Ben seni unutmam. Ölsem de unutmam Bennu. Unutmam Bennu.